Merhaba arkadaşlar, ben Belinay. Bugün sizlerle birlikte Mining Simulator 2'ye devam ediyoruz. Ben 28.000 kazacağımı söylemiştim. Yani biriktireceğimi söylemiştim araçlardan. Zaten burada yani bu patlama şeyi ama Robux'lu, o yüzden bunu alıyoruz. Bu da böyle bir şey ama Robux'lu tabii ki. Burada da 18.000 var. Diğeri Infinity. Bu da Robux'lu. 18.000'e de bunu alıyoruz. Tamam. 924 paramız kaldı. Onunla da ne yapalım arkadaşlar? Yumurta açalım. Buna 1900 diyor, yetmiyor. Bundan açalım işte. Tamam, bundan açalım. Bakalım ne çıkacak. Sıradan çıktı arkadaşlar. Bir tane daha açabiliyoruz. Açalım. Aynısı çıktı. Bundan açalım bir de arkadaşlar. İki tane de bundan açalım. Hemencik. Yine köpek çıktı arkadaşlar. Hep aynısı çıkıyor. Bir farklı çıktığı yok zaten ama yine de açalım. Petimiz çok olur yani. Bu sefer de farklı çıktı. 138 kedi. Şimdi eşyalara gidelim. En iyisini tak dedim. Domuzcuk, sincap, domuzcuk, domuzcuk taktı arkadaşlar. Kedi takmadı. Şu an bunun 4.1, 2 ve 2. Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl kıracağız. Şöyle yapalım hatta. Hemen 14 paramız kaldı şu an sadece. Ay kazamıyorum. Yerinde değilim neden? Hemen bakalım. Hı. Şimdi hatta gidelim. Gloomy'ye gidelim. Gloomy. Gloomy'ye gittik. Burada sandık var. Ama bunu açamıyoruz. Daha 5000 blok kazmamışız çünkü. Böyle 152.
Bakalım. 20'ymiş arkadaşlar. O zaman 80 60 olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, buradaki dükkan bitti. Yüzeydeki dükkan bitti. Şimdi Frozen'daki dükkanı bitireceğiz. Bunun içine kasacağız. Bu da böyle 39 binden başlıyor. Biz 40 bin biriktirip yaparız arkadaşlar. Şimdi birazcık kazacağız. Hemen kazıyoruz. Yani bir iki vuruşta hallediyoruz buzları. Hop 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 hop. Buraları da kıralım. Burayı da kıralım. Buraları kıralım arkadaşlar. O maden yerine geldik. Şimdi buraları kıralım. Önce buzu. Sonra zümrüt. Gümüşü. Sonra başka zümrüt gördüm. Şurada zümrüt toplayalım. Ben biraz daha buz kazalım. Buz buz buz. Başka bir şey görene kadar buz kazalım. Aha. Burada başka bir şey daha gördüm. Hem de iki tane. Altın. Bunu da kazalım. Hop. Şurada. Kırdık artık, kıralım. Şunu da kıralım hemen. Şimdi burada başka yok. Başka yok, o yüzden böyle kıracağım. Hemen kıralım arkadaşlar. Kır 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 kır. Kır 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 kırıyoruz. Ah, 35, 47. 7 oldu ama şurada zümrüt yok. Hemen zümrüt alalım. Alalım. Buradan hemen kazalım. Buradan da kazalım. Kaz kaz kaz. Büyük bir buz gördüm. Birazcık aşağı doğru inelim arkadaşlar. Şöyle. Şunu aşağı doğru inelim böyle arkadaşlar. Zaten şimdi dolacak. Satalım hemen. Ne kadarımız oldu? 4000 geldi. 4000'imiz oldu. Şimdi buradan şunu aldıktan sonra ben dümdüz aşağı kazacağım arkadaşlar. Şu köşeden dümdüz aşağı kazacağım. Envanterim dolana kadar dümdüz aşağı kazacağız arkadaşlar. Ve bu aralar fazla video atamıyorum arkadaşlar.
Şimdi ben böyle bir 39.000 yapmaya çalışayım. Geliyor. Böyle bir durdurabilirsek. Arkadaşlar bak bunda bir sıkıntı var. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir maden, böyle madenler bulursanız şanslısınız çünkü burada böyle kasalar oluyor. Böyle kasalara giderseniz para veriyor. 642 bundan da 1500 verdi yani. Şu an 17. Şimdi ben buradakileri de toplayıp geliyorum. Allah Allah. Arkadaşlar ben şey yaparken bir tane temel kasa geldi. Şimdi açacağız. Açtık. Nasıl geldi? Tekrardan gelmesi şaşırdım zaten arkadaşlar. Var. Oh. Yanlış değil mi? Epic geldi. Sanırsam. Oh, arkadaşlar epic geldi. Hemen bunu takalım. Tak tak tak. Size de bunu taktım. Şunu görüyorsun. Ay görünüyor. Böyle yapınca daha fazla paramı veriyor bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar farklı bir maden bulduk. Yakut 575. Arkadaşlar ben şu köşede bir tane şey gördüm. Neydi arkadaşlar? Mor kasa gördüm. İçinden 3 tane şey çıktı. Yine epik çıktı bu arada arkadaşlar. Temel kutu çıktı. Bir 10 tane de mücevher çıktı. Şimdi bunları o 3 tane temel kutuyu açıyoruz. Bakalım şu efsanevi gelse ne olur ya. Geç gelmeyecek ama. Aa, geçti. Sıradan gelecek bu sefer. Hı, kalpler geldi. Kalpler kalpler. Okyanus geldi. Okyanus geldi arkadaşlar. Kalpler dedik ama okyanus geldi. Neyse. Son bir tane daha kaldı. Onu da açalım. Hemen bunu da açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak bundan. Ay yanlışlıkla. Bundan da Epic çıktı arkadaşlar bunda da. Şu efsaneviyi çok istiyordum ya. Epic çıktı. Yok, epic değil. Okyanus çıktı. Okyanus. Okyanus. Evet, hadi. Buna aracı kırmızı, yeşili de backpack'e takalım. Bakın arkamız yeşil, şeyimiz kırmızı. Süper oldu. Evet arkadaşlar, şimdi satacağım ama burada satmayacağım. Frozen Deeps'e giriyoruz. Şu an arkadaşlar 686'sı dolu. Ben şu şeyler kalmıştım. Işte. Açalım. 686'sı dolu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi satıyorum, ne kadar gelecek? 19.000 geldi arkadaşlar. 19.000 geldi. Şu an 43 binimiz var. Şimdi gidip buradan ağaçlardan bunu alacağım. Bunu şöyle. Bu hızı 12'miş bunun. Bu 85.000. 85, bir de bunu alsak 285.000 lazım arkadaşlar bize. Burada da bomba falan var arkadaşlar. Jackhammer, bunun da Jackhammer'a kadar var. 1500 oldu. Şu an ben bunlara ihtiyaç duymuyorum. En fazla 450 bin 17K gerekiyor ama bence onlara gerek yok. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.